Selamünaleyküm arkadaşlar. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Bu aracı Emrah Bey'den almıştık. Hasarlı olarak. Onarımını yaptık, bitirdik. Kuaför, muayene derken eksiksiz bir şekilde hazırladık. Bu aracımıza ne yapıldı diye merak edenler olursa bu araca orijinaliyle birebir aynı renk kaput takıldı. Onarım, boya yapıldı. Ve ayrıca göçükleri vardı. Göçük düzeltme yapıldı. Airbaglerimizi zaten Emrah Bey'den biz onarılmış bir şekilde teslim almıştık. Şimdi gelelim aracın özelliklerine. Aracımız 2020 model Superb Prestige paket 1.5 benzin 150 binde gayet iyi. Yakıt olarak da, konfor olarak da, donanım olarak da çok dolu bir araçtır. Donanımlarından birisi de özellikle koltuk ısıtması, hayalet ekran olması, artı hafızalı koltukları, gayet ferah, içi beş, güzel, geniş bir aracımız. Kuaförü, genel bakımları her şey yapıldı. Makam perde, arka ve en arka olmak üzere gayet de güzel bir şekilde dijital klima. Artı aracımızın herhangi kozmetik olarak bir problemi yok. Şimdiden alacak veyahut da talip olacak arkadaşlara hayırlı olsun diyorum. Emrah Bey'e de hayırlı işler diliyorum. Bir dahaki ticaretlerimizde görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.